Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Android sürümünü yükseltmeyi göstereceğim. Öncelikle bir uygulamamız var. Onun adı Build Prop Editor diye bir uygulama. Arkadaşlar ben indirdim. Siz de indirin. Burada. Bunu açın. Android cihazınızın rootlu olması gerekiyor. Önceki videomda göstermiştim nasıl root atılacağını. Arkadaşlar giriyoruz. Aşağıya iniyoruz. Burada Android sürümü yazıyor. 4.4.2 yazıyor. Bunu siliyoruz. 7.0.1 ya da siz istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Save diyoruz. Allah babasın. Ondan sonra oldu. Çıkın. Ve arkadaşlar Android cihazınızı kapatın. Açıldığında olacaktır ya da ben size bir göstereyim. 442 yazıyor. Tableti kapatıp açtığınızda ya da Android cihazınızı açıp kapattığınızda oraya yazdığınız buraya gelecektir. İstediğinizi yazabilirsiniz. İsterseniz 999.999.999 yazabilirsiniz. İstediğinizi yazabiliyorsunuz. İsterseniz isim yazın. Her şey oluyor. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Öbür videomda göstereceğim kanıtını. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.